Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Adana Çukurova için detaylı olarak hava durumu bilgisine bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için meteoroloji internet sitesinde tahminler bölümüne gelip Adana Çukurova'yı seçiyoruz. Çukurova ile alakalı rakım, enlem, boylam, gün doğumu, gün batımı gibi veriler karşımıza geliyor. Ve Çukurova'nın anlık hava durum programına erişim sağlayabiliyoruz. Bulunduğumuz gün ve saatin sıcaklık, hadise, yağış, nem, rüzgar ve basınç gibi verilerine erişim sağlıyoruz. Saatlik tahmin de Çukurova için burada yer alıyor. Burada da yine beklenen hadise, sıcaklık, hissedilen sıcaklık, nem, rüzgar yönü, ortalama rüzgar hızı ve maksimum rüzgar hızı gibi verilere erişim sağlıyoruz. Saatlik olarak bu veriler karşımıza geliyor. Saatlik verilerden de öğrenebiliyoruz durumu ve beş günlük tahmin bulunduğumuz günden sonraki beş gün için burada e, program yer alıyor. Tahmin edilen ve geçmişte gerçekleşen olmak üzere hadise, sıcaklık, nem, rüzgar, uç sıcaklık ve ortalama sıcaklık verilerine erişim sağlıyorsunuz. Bu veriler de her gün güncellenmektedir. Detaylı bilgi için meteorolojiyi takip edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.